Bugün sizlerle focaccia yapacağız. Zeytinyağlı İtalyan ekmeği. Yapması kolay, bekleme süreci biraz uzun. Ben içine kuru domates, biberiye ve taze kekik koyacağım. İsterseniz zeytin koyabilirsiniz, peynir koyabilirsiniz ya da hiçbir şey koymayabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Bir avuç kadar kuru domates kullanacağım. Ben bunları biraz sıcak suda yumuşatacağım. Şöyle bir iki dal kadar biberiyem var. Bir çorba kaşığı kadar da taze kekiğim var. Üzerlerine sıcak su döküyorum. beş on dakika yumuşamaya bırakıyorum. Biberiye kullanacaksanız çok kullanmayın. Bu kadar yeterli çünkü çok aromatik bir tadı var. Bunları çok ince şekilde kıyacağım. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar içine bir çorba kaşığı kadar taze kekik ilave ediyorum. Sıcak suda yumuşattığımız kuru domatesleri küçük küçük doğruyoruz. Genişçe bir kaba altı yüz mililitre, yaklaşık iki buçuk su bardağı ılık suyumuzu koyuyoruz. İçine yedi gram bir paketten bir çay kaşığı mayayı alıyorum. Gerisini suyumuzun içine koyuyorum. Suyu şöyle bir karıştırıyorum. İçine bir çorba kaşığı sızma zeytinyağı koyuyorum. İçine beş yüz altmış gram dört su bardağı un ekliyoruz. Pizza unu ya da ekmek unu bulursanız daha iyi olur. Bulamazsanız hiç problem değil. Bu aşamada eğer koyacaksanız kuru domates, biberiye ve kekiklerimizi de içine atıyoruz. Eğer koymayacaksanız aynen devam. Bir spatula ya da kaşık yardımıyla karıştırıyoruz. Bu cıvık bir hamur olacak, o yüzden yoğurmayacağız. Hamuru biraz karıştırdıktan sonra içine iki çay kaşığı tuz ekliyorum. Eğer zeytin koyacaksanız tuz miktarını biraz azaltabilirsiniz. Ve tekrar karıştırıyorum. Böyle ıslak, cıvık bir hamur olacak. Şöyle de göstereyim. Bakın böyle ele yapışan cıvık bir hamur oldu. Şimdi üzerini kapatıp yarım saat dinlendiriyoruz. Açıyoruz. Şimdi çekip katlayacağız hamurumuzu. Eliniz yapışmasını isterseniz biraz suya batırabilirsiniz. Birkaç kere böyle döndüre döndüre yapıyoruz. Şimdi kapağını kapatıp yarım saat daha bekliyoruz. Ve ikinci turumuza geçeceğiz. Yine otuz saniyemizi almadı. Tekrar kapatıyoruz ve yarım saat daha bekliyoruz. Üçüncü tur için açıyoruz, çekiyoruz, üstüne katlıyoruz. Döndürdük, çektik, üstüne katladık. Kapatıyoruz ve tekrar yarım saat bekliyoruz. Hoppa. Ellerimizi şöyle bir ıslattık. Artık profesyonel olduk hepimiz. Elimizi daldırdık. Hop katladık.
Kaldırdık. Katladık. Üzerini kapatıp yarım saat daha bekliyoruz. İşte kabı açmadan benim yirmi yedi santimlik bir borcamım var. Tepsiye de yapabilirsiniz. Biraz derin olması iyi olur. İçine ben yağlı kağıt koyacağım ya da içine bolca zeytinyağı koyabilirsiniz. Yağlı kağıt koyanlar da yine içine biraz zeytinyağı koymasını tavsiye ediyorum. Katlama işlemini tekrar yapıyoruz. Yağlı kağıt serip yağladığımız tepsimize hamurumuzu alıyoruz. Üzerine de şöyle zeytinyağı gezdiriyoruz. Hafif böyle elimizle pıt pıt yapıp yayıyoruz. Ve müjdeli haber, son kez üzerini kapatıp bir saat mayalandırıyoruz. Önce ellerimize bolca yağ sürüyoruz. Çok güzel balonlar çıkıyor. Baloncuklarımızın üzerine biraz daha zeytinyağı döküyoruz. Ben biraz biberiye koyacağım. Evet, focaccia'mız pişmeye hazır. Fırınımızı iki yüz derece fanlı ayara getiriyoruz ve ısıtıyoruz. Fırına attığımızda da yaklaşık yarım saat pişecek. Ekmeğimiz pişti. Çok az yağlı oldu diyenler için birazcık daha üzerinde gezdirebiliriz. Çok abartmayalım. Şimdi bir on dakika soğumaya bırakıyoruz. Tadım zamanı. Çok iyi. Daha çok video çekmem için abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.